Demek sahteymiş ha? Düpedüz kandırmışlar seni dedi kuyumcu. Demek beni kandırdın ha Azime cadısı. Ben de senin defterini dürmez miyim? E madem açmayacaksın niye veriyorsun kartını, telefonunu? Ama dur. Ben bunun hesabını Azime'ye sorarım.
Ne oldu Şengül'üm, ne oldu kınalı kuzum?
Sen daha iyi bilirsin ne olduğunu Azime.
Kız, yoksa o Fazıl denen adam bir daha mı geldi?
Gelmedi ama gelecek.
Ay Şengül, bak böyle bilmece gibi konuşma, ben heyecanlanıyorum. Ya niye gelsin, niye gelecekmiş?
Ben çağıracağım da o yüzden gelecek. Anlatacağım her şeyi bir bir. Bütün gerçekleri.
Aa, kızım sen ne diyorsun ya? Sen niye değiştin böyle? Hani biz seninle çok güzel ayrılmıştık, ben kolyeyi bile verdim ya sana.
Bilmiyorsun sanki. Adi bir kolyeyi bana elmas diye yutturdun.
O, o yok, o adi bir kolye olamaz o. Sen git başka kuyumcuya göster, çok değerli o.
Kuyumcuya gittim sordum ben. Bu şartlar altında anlaşmamız geçerli olamaz.
Aa, ya Şengül, vallahi billahi sahte olduğunu bilmiyordum ya. Hem ben sana para da verdim o kadar. Ya yetmiyorsa bilezikleri de veririm. Yapma, gözünü seveyim.
Bilmiyorum artık. Adamı aradım ben. Ondan önce gelirsen ne ala. Gelmezsen anlatırım bütün gerçekleri. Heh, adam arıyor. Kapatmak zorundayım.
Aa, açma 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 yavrum açma. Ana, açtı. Adam da tam zamanında aradı be. Ay, şimdi hepsini anlatırsa ben ne yaparım?
Fazıl Bey, nasılsınız?
Tanıyamadım. Kimsiniz acaba?
Hatırlamadınız mı? Şengül ben. Hani Nefise'yi sormaya gelmiştiniz?
Ha tamam ee, hatırladım. Buyurun, dinliyorum sizi.
Ee, size anlatacaklarım var Nefise ile ilgili.
Zaten bütün anlatacaklarınızı dün anlatmadınız mı?
Yok, her şeyi değil.
Telefonda anlatsanız olur mu?
Telefonda olmaz. Muhakkak hazırlıklı gelin. Bu anlatacağım bilgiler o kadar ucuz değil. Tamam mı?
Peki tamam, ben şimdi geliyorum yanınıza. Bu tiplerin eline de bir defa düştün mü artık kurtulamazsın.